Evet, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Koçarlı İlçe Başkanımızla birlikte Sarıçay Baraj İnşaatı'ndayız. Sarıçay Barajı inşaatı 4-5 aydır durmuş durumda. Siz de görüyorsunuz burada incin top oynuyor. Herhangi bir çalışma yok. Bakın, ülkede ciddi bir iklim krizi var, ciddi bir kuraklık var. Bu baraj Söke'mizin, Kuşadamızın, Güzelçamlı'mızın bu bölgenin içme ve kullanma suyu ihtiyacını karşılamak üzere planlandı. Yapımına başlandı. Ancak şimdi yapım durdu. Kuşadası'nda, Söke'de ciddi su problemleri var. Bu barajın bir an önce bitirilmesi gerekiyor. Bu sadece bu barajın gövdesinin yapımıyla bitmiyor iş. Barajın gövdesi yapıldıktan sonra ciddi bir arıtma tesisi inşa edilmesi gerekiyor. Onun da belli bir zaman alacağını biliyoruz. Sonrasında da arıtma tesisinden çıkan suyun Söke'ye, Kuşadası'na götürülmesi için isale hatlarının yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bunun da uzun bir zaman alacağını düşünüyoruz. Ülkenin içinde bulunduğu bu kuraklıkta, bu iklim değişikliğinde bu barajın bir an önce bitirilmesi lazım. Biliyorsunuz bu barajın kim tarafından yapıldığı, Büyükşehir Belediyesi mi, Devlet Su İşleri tarafından mı yapıldığı uzun süre tartışıldı. Ama şu anda bu baraj yapılmıyor. Yani bu barajı kimse yapmıyor şu anda. Bu baraj bizden toplanan vergilerle yapılıyor ve biz vergi ödeyen yurttaşlar olarak, Aydınlar olarak bu barajın bir an önce bitirilmesini istiyoruz. Bu baraja yaklaşık 4-5 aydan beri iktidar partisi ödenek bulamadı. Ve bulacak gibi de gözükmüyor. Ama iktidar partisi her hafta Aydın'a bakan getiriyor. Bakanları turist gibi gezdiriyorlar. Bakanların Aydın'a gelişinin bir sonucunu maalesef şu anda göremedik. İktidar partisi algı yürütmeye çalışıyor. Buradan iktidar partisine, Aydın'daki AKP'lilere sesleniyoruz. Diyoruz ki algı yapmayın, hizmet yapın. Algı üretmeyin, hizmet üretin. Bu barajı bir an önce bitirin ve vatandaşımızın kullanımını açın.